Kablo. Kablonu al biraz geri. Heh, kablo tamam.
Erkan abi hazır deyince başlayalım. Daha gelmedi herhalde.
Hakan abi buradaydı.
Toprakları kadar insanlık seviyeleri de deniz seviyesinin altına inmiş, alçak, tahammülsüz, hiç uzatmadan söyleyelim, faşist bir ülke olan Hollanda, Sayın Bakanımızın seçmenlerimizle, vatandaşlarımızla buluşmasını engellemiştir. Bu gayri ahlaki tutumlarını protesto eden Türklere de ahlaksızca müdahale etmişlerdir. Avuç içi kadar ve gözümüzde portakal kabuğu kadar kıymeti olmayan Hollanda sonrasında çok pişman olacağı bir adımı atmaktan çekinmemiştir. Hollanda şaşırma, sabrımızı taşırma. Biz kendilerine diyoruz ki sizi önce sıkar sonra içeriz. Bravo.
Ne kadar sağlam olsa.